Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Hey!
Noel dayı, ben senden robot istemiştim. Sen bana matkap getirmişsin.
Vah canım, öyle mi? Çok özür dilerim, gel bakayım. Kapıyı çalarım ya da kırarım. Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon, rahatsız ettim. Hediyenizi getirdiydim de.
Aa, Noel dayı.
Kızağım dizeldir, çelik contaktım. Noel Baba'ya dikiz aynasından baktım. Hey! Yavaş git be insafsız. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. <laughs> Yılbaşı soframda lahmacun ayran. Çok karizmatiyim, tüm kızlar hayran. Hey ulan! <laughs> Noel dayı, çok tatlısın sen. Mersi canım, ama artık sen bana Noel dayı demesen, he? Artık bana Noel erkek desen. Noel erkeğim, Noel erkeğim de bana, Noel erkeğim de. Noel erkeğim. Geyik yapma lan. <laughs> Ben de geyik yapmazsam kim yapacak ki? <laughs>